Selam. <laughs> Bir sevgiliniz vardı. Gitti. Ayrıldınız. Bakalım bir anın enerjisiyle bu giden kişi şu an mutlu mu? Giden sevgiliniz şu an mutlu mu? Hadi bir bakalım bakalım gündeminde ne var? Mutlu mu bu adam ya da kadın? Evet, yeni başlangıçlar yapmış olabilir hayatında. Ama belki de yeni başlangıçlar yapmak için hayatınızdan çıktı. Ama maalesef şu an kesinlikle ve kesinlikle mutsuz, bir pişmanlık yaşıyor, bir yalnızlık hissediyor arkadaşlar. Evet, çok sevindiniz eminim. <laughs> Bye bye.